Aşağıdakilerden hangisi tekke edebiyatı nazım türlerinden biri değildir? A. Şatiye. Şatiye arkadaşlar bildiğiniz gibi Allah'la konuşuyormuşçasına yazılan, biraz içerisinde mizah, alay barındıran fakat aslında tasavvufun biraz derinlikli olarak incelendiğinde tasavvufi özelliklere sahip olan bir şiir türüdür arkadaşlar. Tekke şiiri türüdür. Nutuk ise B seçeneğinde yer alan, bildiğiniz gibi arkadaşlar yine tekkeye yeni giren müritlere tekkenin kurallarını öğretmek amacıyla yazılan, daha doğrusu söylenen şiirlerdir arkadaşlar. C. Fahriye. Şimdi arkadaşlar fahır kelime anlamı olarak övgü demektir. Kasidelerde bildiğiniz gibi kasidelerde şairin kendini övdüğü bölümlere fahriye denir. Dolayısıyla bu divan edebiyatıyla ilgili bir türdür arkadaşlar. Bu nedenle diyebiliriz ki cevabımız C. Devriye, devir daimi anlatan, insanın topraktan geldiğini, tekrar toprağa gideceğini düz mantıkla düşünürsek Allah'tan geldiğini, Allah'a gideceğini daha doğrusu ifade edebiliriz arkadaşlar. Bunu anlatan, bu döngüyü anlatan şiirlerdir. E seçeneğinde ise nefes yer almakta. Nefeslerde özellikle Bektaşi tarikatlarında söylenen şiirler olarak bilinir. Cevabımız C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır diyor. Bakalım. 1. Halkın içinde sözlü şekilde oluşan ve zamanla halk arasında dilden dile gelişen, kendine özgü dil ve üslubu olan edebiyat koluna halk edebiyatı denir. Evet arkadaşlar, halk edebiyatı halkın içinde dilden dile aktarılarak gelişir. Kısacası bu bilgi doğrudur. 2. Bu edebiyat anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve tekke edebiyatı olmak üzere 3 koldan gelişmiştir. Doğru bir ifade arkadaşlar. 3. Halk edebiyatının ürünleri zamanla çoğalmış. Bu ürünler mahlas adı verilen defterlerde toplanmıştır. Arkadaşlar mahlas bildiğiniz gibi mahlas eşittir takma ad. Şairin takma adıdır arkadaşlar. Bu tabii ki yanlış bir ifade burada dolayısıyla. Şairlerin şiirlerinin toplandığı deftere cönk adı verilir. Bu nedenle burada bir bilgi yanlışı vardır. Cevabımız C olmalı. 4'te şiirlerde başlık kullanılmadığı için şiirler konularına göre güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt ve benzeri şekilde isimlendirilmiştir. Doğru bir ifade.
5'te bu edebiyat İslamiyet'ten önceki sözlü edebiyat, sözlü Türk edebiyatının özelliklerini devam ettiren bir nitelik arz etmektedir. Doğru bir ifade arkadaşlar. En basit İslamiyet öncesinde kopuz, İslamiyet etkisinde aşk edebiyatında ise halk edebiyatında ise nedir? Saz kullanılmaktadır. Yine aynı şekilde sözlü, sözlü yani birçok benzeyen özelliği var. Hece ölçüsü, hece ölçüsü şeklinde böyle maddelerimiz gider, ortak maddelerimiz gider arkadaşlar. Cevabımız C olmalı. Cönk olmalıdır mahlas yerine. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Şimdi seçeneklerden yola çıkalım arkadaşlar. Bu sefer 3 şiirimiz, 3 şiir parçamız var. Her 3 şiir de demiş koşma nazım şekliyle oluşturulmuştur. Şimdi koşma diyebilmemiz için ne gerekiyor arkadaşlar? Birincisi 11'li özellikle hece ölçüsü gerekiyor. Nazım birimi dörtlük olacak. Çok önemli bunlar arkadaşlar. Ve bakalım kafiye örgüsü açısından da uygun mudur diye. Bunları karşıladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine aynı şekilde bakıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8, 9, 10, 11. Evet. Arkadaşlar 11'li hece ölçüsüyle, dörtlükle, dolayısıyla biz buna rahatlıkla koşma diyebiliriz. Birinci şiir güzelleme nazım türüne örnektir. Bakıyoruz. Al yanaktan bir buse diyor. Bu nedenle güzelleme diyebiliriz. Bu B seçeneği de doğru. İkinci şiir taşlama nazım türüne örnektir demiş. Taşlama nazım türüne yani ne yapması gerekiyor? Eleştiri yapması gerekiyor. Gönderme yapması gerekiyor. Adalet kalmadı, hep zulüm doldu. Geçti şu baharın gülleri soldu diyor. Dünyanın gidişi acayip oldu diye eleştiride bulunuyor. Bu yüzden taşlama vardır diyebiliriz. D seçeneğinde üçüncü şiir koçaklama nazım türüne örnektir. Yani nedir? Mücadele, mertlik, yiğitlik üzerinedir diyebiliriz. Köroğlu'yum metin merde yiğide, koç yiğit değişmez cengi yani savaşı diyor. Hemen burada da bir epik bir kahramansı yaklaşım olduğu için koçaklama olduğunu söyleyebiliriz. Her üç gruptaki dizeler de ait oldukları şiirin son dörtlüğüdür demiş. Dikkat edin. Şimdi ruhsatim dedi. Tapşırma bölümü var. Evet, son bölüm diyebiliriz.
İkinci şiirde ise arkadaşlar tapşırma bölümü yer almıyor. Yani şairin mahlası, takma adı yer almıyor. Bu nedenle burası son dörtlüktür diyemeyiz. Üçüncü şiir de son dörtlüktür. Tapşırma bölümü var yine. Tapşırma dediğimiz bölüm var. Son dörtlüktür diyebiliriz. Ama ikinci için diyemediğimiz için, yani her üçü için de söyleyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız E olmalıdır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dikkat edelim buna. Şıklara bakalım. Ait olduğu şiirin ilk dörtlüğüdür denilmiş. İlk dörtlük. Dikkat edelim. Hemen kafiye örgüsüne bakıyoruz. Beyler A, sürelim B, kara toprak C, sürelim ne diyeceğiz? Sürelim, sürelim yani B. Arkadaşlar bu AC'yi biz X, X yani XA, XA şeklinde de söyleyebiliriz. Bu açıdan genellikle kaynaklarda böyle geçer. Bu açıdan ilk dörtlük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar şiirimizin. Çünkü genellikle böyle başlar. Ardından nedir? Düz kafiye örgüsüyle karşılaşırız. Devam edelim. Varsığı türünün özelliklerini taşımaktadır. Varsığı türünün özelliklerine bakalım. Varsayı nereden çıkartacağız? Tabii ki bireden çıkartacağız arkadaşlar özellikle. Özellikle. Onun dışında ne yapabiliriz? Tabii ki ölçüsüne bakabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li hece ölçüsüyle söylendiğini belirtelim burada. Bu arada bu şekilde D'yi de çıkartmış oluyoruz aradan. Dikkat ederseniz. Zengin uyak kullanılmıştır denmiş C seçeneğinde. Buna bakalım isterseniz. Tabii ki 2 ve 4'te arayacağız bunu. Madan bir dem sürelim dediğimiz kısım arkadaşlar şiirimizin redif bölümüdür. Çünkü yazılışı aynı, anlamı aynı. Geriye peki ne kalıyor? Dolmadan, ölmeden. O zaman ne var arkadaşlar? Sadece burada L'ler var. Yani L'ler tek ses benzerliğinden ötürü yarım kafiye arkadaşlar. Yarım kafiye. Dolayısıyla zengin kafiye var mıdır? Zengin uyak var mıdır? Yoktur. Cevabımız C olmalıdır. E seçeneğinde hem ek hem de sözcük durumunda redif kullanılmıştır denmiş. Zaten burada hem ekler var, madan ek, hem de kelimeler var. Bu nedenle rahatlıkla E'yi de söyleyebiliriz. Cevabımız C. Bu dörtlüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Her ikisi de aşk teması etrafında oluşturulmuştur denmiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar mahmur gözlü sevdiğim demiş birincisinde. Yani aşk teması var. İkincisinde Aklımı başımdan aldı diyor. Ben bir dilber gördüm diyor. Dolayısıyla burada da aşk teması vardır. B seçeneğinde her iki dörtlükte de ilk iki dize doldurma dizedir. Asıl anlam son iki dizededir diyor. Doldurma dizede ne var? Hani öylesine giriş mahiyetinde asıl konuyla çok da ilişkisi olmayan bir takım sözler aktarılır burada. Doldurma dize var mıdır peki? Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Mahmur gözlü sevdiğim uyanmaya nazlanır. Şimdi ilk kısım için belki birinci şiir için, birinci şiir parçası için söyleyebiliriz. Fakat ikinci şiir parçası için söyleyebilir miyiz? Bugün ben bir dilber gördüm, yeşiller giymiş ağ üzere. Aklımı başımdan aldı, durabilmem ayağı üzere ifadesi var. Burada arkadaşlar kesinlikle doldurma olduğu söylenemez. Bu nedenle cevabımız B olmalıdır. Çünkü konuyla birebir olarak ilişkilidir arkadaşlar söylenenler. Dolayısıyla cevap B. C'de her iki dörtlükte de kafiye ve redifle ahenk sağlanmıştır diyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar ayazlanır, beyazlanır derken kafiye ve redif var. Dolayısıyla rahatlıkla C seçeneğinin de olduğunu söyleyebiliriz. Bir için geçerli, ikisi için de geçerli. Üzere, A üzere, ayağı üzere. Dikkat ederseniz yine burada da bir redif var üzere, A'da da tam kafiye var. Ya daha doğrusu içinde geçtiği için tunç kafiye var da demek mümkündür. Her ikisi de kaynaklarda geçer. Birinci dörtlükte maniye, ikinci dörtlükte semaiye özgü nitelikler ağır basmaktadır. Evet arkadaşlar, birincisi için zaten dikkat ederseniz doldurma olabilir demiştik. Burada da yedili hece ölçüsü var. Dörtlükten oluşuyor. Evet. İkincisinde daha konu bütünlüğü olması açısından sekizli ölçüyle yazılmakla beraber konu bütünlüğü olduğu için dizeler arasında bunun bir semai olduğu da söylenebilir. Her iki şiir de hece ölçüsüyle oluşturulmuştur. Evet, birincisi 7, ikincisi 8'li hece ölçüsüyle oluşturulmuştur. Cevap B. Halk edebiyatı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? A. Genellikle yarım kafiye ve redif kullanılmıştır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Doğaçlama oluşturulduğu için özellikle yarım kafiye ve redif kullanıldığını söylemek mümkündür. B. Şiirler genellikle saz eşliğinde ve herhangi bir hazırlık yapılmadan doğaçlama olarak söylenir. Evet arkadaşlar, az önce de belirttiğim gibi şiirler doğaçlama olarak söylenmektedir. Ve saz eşliğinde. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki kopuzun yerini halk edebiyatında saz almıştır. C. Şiirler günlük konuşma diliyle veya bu dile yakın bir dille oluşturulur. Arkadaşlar adı üzerinde halk edebiyatı, o zaman halkın diliyle oluşturulacak. Doğru bir ifade.
D. Tüm ürünlerde dörtlük nazım birimi kullanılmıştır. Arkadaşlar evet, hakim olan nazım biriminin dörtlük olduğunu yani kıta olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bütün ürünler dörtlük şeklinde ortaya konmamıştır. Özellikle divan edebiyatının etkisiyle beyit nazım biriminin de kullanıldığını söylemek mümkündür arkadaşlar. Bu nedenle bu bilgi yanlıştır. E seçeneğinde öne çıkan en önemli tür şiirdir denilmiştir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Yukarıda halk edebiyatının özellikleri ile ilgili olarak numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım arkadaşlar. 1. Şiirin son dörtlüğünde şairin adı veya mahlası kullanılır. Evet arkadaşlar, bu bölüme hatta ne diyorduk? Tapşırma diyorduk. Bu doğru bir ifade. 2. Şiirlerde daha çok ayrılık, ölüm, hasret, gurbet, yiğitlik, tabiat sevgisi gibi konular işlenir. Doğru bir ifade arkadaşlar. 3. Gözleme dayalı bir edebiyattır. Doğru. Benzetmeler soyut kavramlar aracılığı ile yapılır. Yanlış arkadaşlar. Soyut değil, ne olması lazım? Somut benzetmeler olması lazım. Çünkü halk edebiyatı şairleri doğanın içerisindedir. Bu nedenle gözlemlerini devreye sokarlar ve somut benzetmeler yaparlar arkadaşlar. Gerçekçi benzetmeler yaparlar. Bu nedenle kesinlikle ne yapacağız? Arkadaşlar 3'ü alacağız. 4. Ulusal ölçü olan hece ölçüsü kullanılmış. Daha çok hecenin 7, 8, 11'li kalıpları tercih edilmiştir. Doğru bir ifade. 5. Türkü, şarkı, koşma, varsığı, koşuk gibi nazım şekilleri kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şarkıyı bir kere sileceğiz. Neden? Çünkü divan edebiyatı ürünü olarak karşımıza çıkar. Bunun dışında koşuğu da silmemiz gerekir. Çünkü koşuk İslamiyet öncesi bir nazım biçimi. Dolayısıyla bunlar yanlış bilgidir. 5. cümleyi de yanlış olarak kabul edeceğiz. 3, 5 diyeceğiz. Yani o da E'yi gösteriyor arkadaşlar bize. Cevap E olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? 1. Tekke edebiyatında şiirlerde genellikle ilahi aşk, Tanrı aşkı yani Allah aşkı konusu işlenir. Doğru bir ifade arkadaşlar. 2. Didaktik yani öğretici bir nitelik taşıyan şiirlerde daha çok hece ölçüsü kullanılır. Evet arkadaşlar, tekke edebiyatında da halk edebiyatı bir ürünü olduğu için sonuçta hece ölçüsü kullanılmaktadır. 3.
Geniş halk kesimlerine dini ve tasavvufi gerçekleri anlatmak ve sevdirmek amaçlandığından aşık edebiyatından daha sade bir dil kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar dini içeriğe sahip olduğunu düşündüğümüzde burada biraz daha yabancı kelimelerin, yani özellikle Arapça ve tabii ki Farsça sözcüklerin zaman zaman az olmakla beraber gereğince kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu nedenle aşık edebiyatından daha sade dilde olduğunu kabul edemeyiz. 4. Şiir ile musiki iç içe geçmiş, şiirler saz eşliğinde söylenmiştir. Burada saz ifadesi yanlış. Çünkü saz bizim karşımıza aşık edebiyatında çıkıyor arkadaşlar. Burada olsa olsa ney olabilir arkadaşlar müzik aleti olarak. Bu nedenle sazı kabul edemeyiz. Yani kısacası 3 ve 4 cevap D olmalı. Nazım girimi genelde dörtlük olmakla birlikte beyitlerle oluşturulan nazım şekillerine de rastlamak mümkündür. Arkadaşlar tabii ki dediği gibi ifade cümlemizde geçtiği gibi dörtlük kullanılır temelde ama beyitlerle de oluşturulan nazım şekilleri vardır. Cevabımız D. Güzel ne güzel olmuşsun, görülmeyi görülmeyi. Siyah zülfün halkalanmış, örülmeyi örülmeyi. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dikkat ederseniz arkadaşlar birinci ve burada üçüncü dizemiz tamamen bağımsız olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle bunları X olarak nitelendiririz. Görülmeyi ve örülmeyi ise birbiriyle uyumlu. Bu nedenle XA, XA dememiz doğru olur sanırım. Bu da bizim şiirimizin ilk dörtlüğü olduğu kanıtı olarak ifade edilebilir. Çünkü genellikle bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle bir bağlamda başlar. Ardından XA, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklinde devam eder arkadaşlar. Bu nedenle ilk dörtlük olduğunu söyleyebiliriz. A seçeneği doğrudur. B seçeneğine bakalım. Semai nazım şekline ait özellikler taşımaktadır. İlk olarak ölçüsüne bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne gerekiyordu arkadaşlar? 8'li hece ölçüsü gerekiyordu semai diyebilmemiz için. Konu olarak da baktığımızda yine sevgiliden bahsediyor, güzellikten bahsediyor. Bu nedenle semai diyebiliriz. Tunç uyak kullanılmıştır. Peki tunç uyak neydi arkadaşlar? Bir sözcük başka bir sözcüğün içinde geçiyorsa buna tunç uyak deniyordu arkadaşlar. Görülmeyi dikkat edin, ardında da burada dördüncü dizede de örülmeyi yazıyor. Dolayısıyla tunç uyak vardır diyebiliriz.
D seçeneğinde istiare sanatına yer verilmiştir ifadesi kullanılmış arkadaşlar. İstiare en tipik olarak karşımıza bildiğiniz gibi benzetme ile bağlantılı olarak aslında oluşan bir sanat. Yani nasıl bağlantı vardı? Benzetmedeki iki temel unsurdan biri kullanılmadığı zaman, diğeri bir tanesi kullanıldığı zaman sadece biz buna ne diyorduk? İstiare diyorduk. Hangisinin kullanıldığına bağlı olarak da kapalı ve açık istiare olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bu şiirimizde arkadaşlar istiare yok. İstiare sanatına yer verilmemiştir. Bu nedenle cevabımız D. 8'li hece ölçüsüyle yazıldığını az önce zaten ifade etmiştik. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız D, rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bir türküden alınmıştır ifadesi kullanılmış. Arkadaşlar dikkat edin. Bu ikilik özellikle verilmiş bize. Neyin mesajı için verilmiş olabilir? Tabii ki kavuştak olarak nitelendirdiğimiz nakarat, başka bir ifadeyle söylersek bölümünün işareti adına verilmiştir. Bu nedenle rahatlıkla türküden alındığını söyleyebiliriz. B seçeneğinde dağlar ve ağlar sözcükleriyle redif yapılmıştır deniliyor. Arkadaşlar dikkat edelim. Dağlar ve ağlar sözcükleriyle düşündüğümüzde nasıl redif yapılabilir? Bu sözcükler biri diğerinin içerisinde geçmektedir. Bu nedenle burada ne diyebiliriz? Tunç kafiye vardır diyebiliriz ama redif vardır. Redif oluşturmuştur bunlar. Tamamen bütünlüklü olarak diyemeyiz arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız B olmalı. Kişileştirme sanatından yararlanılmıştır diyor. Dikkat edelim. Gördünüz mü bakan dağlar diyor. Burada mesela teşhis yani kişileştirme sanatı var. Tabiat, aşk, ayrılık temaları birlikte işlenmiştir. Tabiattan bahsetti. Ayrılıktan, yarimden ayrı düştüm dedi. Burada değil mi? Sevdiğini dile getirdi. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. İlk bölüm bent, ikinci bölüm kavuştaktır ifadesi de doğru. En başta açıklamıştık zaten. Bu nedenle cevabımız B olmalı arkadaşlar. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Şimdi dizeleri okuyacağız tabii ki. Önce şıkları okuyalım ve şıklar üzerinden metnimize yönelelim. A. Yedekli mani örneğidir denilmiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi yedekli mani olup olmadığını nasıl anlarız? Öncelikle tabii ki içeriğine bakarız. Artı ölçüsüne bakarız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar maniler yedili hece ölçüsüyle söylenir. Günlük hayattan ve sade bir dille.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 LC ölçüsüyle olduğunu söyleyebiliriz. Ve dikkat edin arkadaşlar yine X, A, X, A, X, A şeklinde bir kafiye örgüsü var. Son sözcüklere baktığımızda bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. X, A, X, A, X, A şeklinde. Bunun yedekli mani örneği olduğunu, yedekli mani neydi arkadaşlar? Maniler normalde dörtlükten oluşuyor. Dörtlüğe artı getiriyoruz. Artı dize. Bu şekilde oluşuyor. Yedekli mani diyebiliriz. Redif kullanılmıştır ifadesi kullanılmış. Arkadaşlar dikkat edin. Buradaki yoklar zaten nedir? Rediftir. Dolayısıyla redif vardır. C. Aşık edebiyatı nazım şeklidir denilmiş. Şimdi mani diyoruz arkadaşlar. Mani. Mani neydi? Bunu söyleyebilir miyiz aşık edebiyatı? Hayır. Anonim dememiz lazım arkadaşlar. Anonim halk edebiyatına aittir. Bu nedenle cevabımız C olmalı. Günlük dildir. Yedili ölçü olduğunu söyledik zaten. Cevabımız C. Aşağıdaki dizelerden hangisi şatiye nazım türünün özelliklerini taşımamaktadır? Şimdi şatiye nazım türü diyebilmemiz için ne olması gerekiyor arkadaşlar? 1. Alaycı bir söylem olması gerekiyor. En başta saçma gibi görünür. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Saçma gibi görünür. İkincisi sade dil. Üçüncüsü tekke şiiridir arkadaşlar bunlar. Bu şekilde düşüneceğiz. Tamam mı? Yani tekke şiir dediğimiz halk şiiriyle bağlantı kuracağız bununla beraber. A. Gözsüze el eyledim, sağır sözüm anladı. Şimdi dikkat edin, sağır sözüm anladı dedi. Bir alaycı bir duruş sergiledi. Dilsiz çağırıp söyler diyor. Dilsiz nasıl çağırıp söyler dilimdeki sözü? Bu nedenle burada şatiye olduğunu söyleyebiliriz. İçtin mi acanım yine mestane durursun. Gamzen gibi aşıklara bigane durursun. Şimdi dikkat edin, bigane, burada mestane gibi sözcükler seçilmiş özellikle. Bunlar yabancı kelimeler arkadaşlar. Şimdi biraz ne oluyor? Sade dilin dışına çıkmış oluyor bu kelimelerle beraber. O zaman biraz daha tekke şiirinin dışında olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bir de yine sevgiliyle alakalı konu olarak da sevgili bir alay da söz konusu değil. Yabancı kelime de az önce de belirttiğim gibi yabancı sözcük de var. Bütün bunlar beraberinde cevap B Durumunu getiriyor. C'ye bakalım. Kaf Dağı'ndan bir taşı şöyle attılar bana. Kaf Dağı'ndan taş attılar. Yani alaylı bir söylem var. Akla sığmayan bir söylem var. D seçeneğinde bir sinek bir kartalı salladı diyor. Dikkat edin. Alaylı bir söylem var. E seçeneğinde balık kavağa çıkmış deniliyor. Alaylı bir söylem var. Daha ilk andan itibaren bunu söyleyebiliyoruz. Devamını getirmiyorum bile. Dolayısıyla cevabımız B olmalı arkadaşlar.